Bu suyla buluşan ilk filtremiz biliyorsunuz. Sediment filtre dediğimiz şebeke suyunun içerisindeki insanın gözünün göremediği beş mikron seviyesindeki tortuları tutan filtremiz. Şimdi sıfırına takıyoruz. Bir de ondan çıkacak mı bakalım.
Evet. Sıvından çıkan bu. Yani normal şebeke suyunu bardağa doldurduğumuzdaki hali gibi. Ama yaklaşık bir buçuk yıldır kullanılan filtrelerden çıkan da bu. Yani kısaca şu, su arıtma cihazı kullanmıyorsak şu bardaktan biz bu suyu içtiğimizde şuradaki gördüğümüz cam kabın içindeki şebeke suyunun içerisinden beş mikron sediment filtre tarafından tutulan kaba tortular. İşte bunda var ama bundaki gibi gözükmüyor. Sebebi şu, insanın gözü ancak ve ancak yetmiş mikronu görebiliyor. altmış dokuz buçuk mikronu görmüyor suyun içerisindeki. Ya da kağıdın üzerine kalemi vurduğumuzda buradaki görünme, görünmeyenler de beş mikron. Ama filtre onu tuttuğu için biz bardağa döktüğümüzde görebiliyoruz. Yani doktorun normal şartlarda bizim akciğer filmimizi çekmeden ciğerlerimizin durumunu görmemesi gibi. Hatta akciğerle de göremiyorsa ne yapıyor? Tomografi en son M R'a kadar gidiyor. Ama su arıtma cihazı kullandığımız zaman işte bu suyun içerisindeki olan, insan sağlığına zararlı olan ağır metal, kimyasal, mikrobiyolojik ne varsa hepsini arıtma suyu onların içerisinden arıtılarak bizim içimimize sunuluyor. Yani altmış yıl önce hiçbir evde su arıtma cihazına ihtiyaç yokken bugün her evin ilk ihtiyacı su arıtma cihazı durumuna geldi. Sebebi de biz hep anlatıyoruz, hep söylüyoruz. Su arıtma cihazı bizden almasa da başka şekilde e, firmadan alıp, internetten alıp bizi servise çağırdıklarında herkese bu konuyu anlatıyoruz. Sebebi şu, çünkü su arıtma cihazı kullanıcıların bazı konularda eksikliklerini biz tespit ediyoruz. Bu tespit ettiğimizden dolayı da insanlara sadece vazifemiz filtre satmak, filtre değiştirmek olmadığı için onların kullandığı cihazın da daha doğru kullanılması için bilgi aktarımını yapıyoruz.
Sadece içmede kullanmıyorsunuz değil mi?
Hayır hayır, yemeklerde, her şeyde kullanıyorum artık onu.
Evet. E, onu zaten montaj yaptığımız zaman da söylemiştik.
Bazı çelik tencereleri yıkarken bile kireç yapmasın diye onu da yıkıyorum.
Evet.
Yok, ben memnunum yani. Ve başka su da içemez oldum. Kendi suyumu arıyorum. Sadece doktorlar şey diyor, hani arıtma su kullanmayın işte magnezyum falan işte bütün saf su veriyor ya da aldı alıyor diyor.
Yani sudaki mineralleri diyor alıyor diyor. Doğru mu? Evet işte e, size dedim ya Kanal T V kırk ikiyi mutlaka bu perşembe ve geçen haftaki perşembeki programda programın sunucusu Sevil Eke Hanım da sordu zaten.
Hı hı.
Biz orada bunları izah ettik, anlattık. Ama tabii ki siz burada tekrar sorduğunuz için onu da tekrar söyleyelim. Şimdi NASA bu, bu sistemi bin dokuz yüz elli sekiz yılında uzaydaki astronotların su ihtiyacını karşılamak için geliştirdikten sonra üç tane membran yapmış. Bu üç tane membranın bir tanesi kana göre tasarlanmış, böbrek diyaliz makinelerinde kullanılıyor. İkincisi kolonya fabrikası, yani Ali Bey kolonya üreticisi diyelim. Onun suyunun içinde hiçbir element olmaması gerekiyor. Sadece insanın ihtiyacı değil, hiçbir element olmaması gerekiyor. Saf su, yani H iki O'nun haricinde hiçbir şey olmaması gerekiyor.
Hı hı.
Bunun için de o membran filtrenin gözenek seviyesini sadece yedi angstrom olarak ayarlamış. Sebep? Saf su geçmesi gerekiyor. Yoksa siz burada evinizde hem çamaşır suyu işte Domestos, Ace gibi kullanırken ayrıyeten çaydanlığımızda falan kireci oluyorsa, evyelerimizde kireci oluyorsa porçözü kullanıyorsunuz.
Evet, evet,
Ama hiçbir zaman ikisini aynı lavaboya dökmüyorsunuz. Dökerseniz o ikisi bir anda birleştiği zaman tepkimeye girdiği için bir anda cas diye bir ses ve e, hatta böyle nefesinizi gittiğini hissedersiniz.
evet. Nefes almak. Evet, evet.
İşte bu o iki kimyasalın bir anda reaksiyona girmesiyle kuvvetli bir zehire dönüşmesi gibi kozmetikçinin kullanacağı suda hiçbir mineral olmaması için o saf su üretiyor. İkinci membran. Gelelim üçüncü membrana. Üçüncü membran bizim Gözenek seviyesi yediden başlıyor, yine H iki O'yu geçiriyor. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki angström'den suyun özündeki taze minerallerin de geçişine müsaade edecek şekilde oluyor. Ki zaten sistemin beşinci filtresi mineral postkarbon. Yani zaten mineral filtre takviye ediyor. Ama siz ısrarla şunu diyorsanız bizim suyumuz alkali seviyesi yüksek olsun, yani pH'i sekiz nokta sekiz olsun dediğinizde biz de size o konuda yardımcı oluyoruz. Örneğin alkali filtrelerimiz var. Bu alkali filtrelerden örneğin bu sistemin içine altıncı filtre olarak taktığımızda suyunuzun pH'i hep sekiz nokta sekiz seviyesinde oluyor. O zaman şu, alkali beslenmeseniz bile suyunuz alkali olduğu için, vücudumuzun da dörtte üçü alkali sudan olduğu için o zaman sorun oluşmuyor. Ama siz çok iyi bir alkali beslenme yaşıyorsanız o zaman suyunuzun pH'inin yedi olması size çok fazla sıkıntı vermez.
Hmm.
Sebep zaten alkali besleniyorsunuz. Ama alkali beslenemiyorum, ona dikkat edemem derseniz o zaman suyunuzu alkali hale getirmek daha mantıklı olabilir. Ama şundan emin olabilirsiniz. Çeşme suyunun zararından siz sadece bu saf su olsa bile daha zararsız. Çünkü biz yediğimiz gıdaların tamamında, örneğin günde bir tane gerçek maden suyunu içmek bizim bütün mineralleri almamıza zaten vesile oluyor.
Biz genelde öyle yapıyoruz yani.
O birazcık şundan kaynaklanıyor.
<laughs>
Doktor da olsa zaman zaman birileri için konuşabiliyor. Türkiye'nin en büyük profesörlerinden bir tanesi Demirel'in, Sezen Aksu'nun, çünkü isim vermek problemliymiş, bunu öğrendim Perşembe günü, ismini veremiyoruz.
Evet.
<laughs> Yazmış olduğu bir kitap vardı, Yaşasın Hayat diye. O Yaşasın Hayat kitabının kırk yedinci sayfasında suyla alakalı bölümde şunu diyor kendisi, o profesör o yazdığı kitapta. Mutfak tezgahınızın altına diyor reverse osmosis sistemini, yani şu anda sizin kullandığınız sistemi diyor taktırarak şebeke suyunuzu arıtarak güvenle içebilirsiniz diyor. Ama Saka suyun, bak yine kaçırdık ağzımızdan, isim verdik, reklamında oynamaya başlayınca da su arıtma cihazının zararlı olduğunu söyleyebiliyor.
Hmm. Evet.
E bir de rakipler var işin içerisinde. E damacana suyu satanlar var. E su arıtma cihazı kullanımı arttıkça ne oluyor?
Onlar daha zararlı.
Damacana satışı düşüyor. O zaman da onlar işte çıkarak kafa karıştırmak için, hatta hatta Instagram'da bir tane adam, ne olduğu belli değil, nece olduğu da belli değil. Sadece şunu diyor, adımını atıyor bir adım öne. Su arıtma cihazları diyor mineralleri alınmış sulardır.
Kadınlarda kemik erimesi yapar, çocuklarda da diyor gelişim bozukluğu yapar.
Evet.
Ben de kendisinin bu videosunun altına yorum yazdım.
Yani sözünüzü kesiyorum.
Kardeş,
Kayınvalidem çok kızıyor bize. Biz de çok takmıyoruz ya.
bak kayınvalideni de sen anlat inşallah. Dedim ki kardeş, hayatında su arıtma cihazından su içmemiş bir kadında kemik erimesi neden olur? Bunu anlat. Hayatında hiç su arıtma cihazı suyu içmemiş bir çocukta gelişim bozukluğu neden olur? Doğru mu? Madem sen böyle bir iddiada bulunuyorsan bu iddianın karşılığını bana sunman gerekiyor. Yani su arıtma cihazını içmiş bir kadında kemik erimesinin olduğunu ispatlaman gerekiyor. İspatlayamazsan zaten ne oluyor? Bir şeyler diyorlar ya, o oluyor. Ve en son on defa yorumumu sildikten sonra on birincide yeni cihazlar daha iyi diye yazdım. Ben de yazdım. Bak yanlış biliyorsun. Yanlış bildiğin konuda lütfen konuşma. Şu telefonu, bu numarayı ararsan ben sana doğru bilgileri aktarırım. Sen de insanlara madem bu işi para kazanmak için yapıyorsun, doğru bilgileri aktararak kazan. Bakın, hayatında hiç su arıtma cihazı içmemiş kadındaki kemik erime olmasının sebebi şu efendim. Bir, her gün biz vücudumuzdan idrar yoluyla, terleme yoluyla, konuşma yoluyla, hareket yoluyla her gün iki buçuk litre su kaybediyoruz. Bu iki buçuk litre suyu biz vücudumuza her gün yerine koymadığımızda vücudumuzda dehidrasyon, yani az su içmenin verdiği bir hastalık meydana geliyor. Ve metabolizma ne oluyor? Kendi içinde bir çözüm üretiyor. Nasıl bir çözüm üretiyor? Gidiyor kemiklerden suyu çekmeye başlıyor. E kemiklerin zaten yüzde yirmi ikisi su ve çok çabuk kemiklerde su azalımı başlayınca bu kez kemikler susuz kalarak çıtır çıtır resmen kemik erimesi başlıyor. Siz devam ederseniz az su içmeye, vücudun metabolizma sistemi bu kez beyinlerden çekiyor. Ve bugün bakın metropol şehirlerin en büyük problemlerinden bir tanesi ne? Bu. Baktığınız zaman insanların genel bir şikayeti var. Halsizlik, yorgunluk, dikkat kaybı, unutkanlık gibi rahatsızlıkları çok duyuyoruz.
Evet.
İşte sebebinin en büyük nedeni günde iki buçuk litre içilmemesinden dolayı suyun o oluyor.
Evet.
Yoksa biz zaten yirmi bir yıldır eşim bak yanımda, siz de yanımda görüyorsun. Hatta şu anda videoyu da o çekiyor.
Evet.
Allah razı olsun. Kendisine teşekkür ediyorum. Kemik erimesi olmadığı gibi kalsiyum fazlalığı var.
Var. <laughs> Maşallah.
Neden? Biz şunu biliyoruz. Her kahvaltıda mutlaka yoğurt. Özellikle ben köyümden alır gelirim sütü.
Evet.
Hanım da yapar. O yoğurdu yeriz biz. Yani gidip marketten jelatin koruyuculu bir yoğurdu yemeyiz biz.
Evet.
Biz kendimiz yoğurdumuzu yaparız. O yoğurttan da biz sabah kahvaltısında, öğlen yemeğinde herkes et ekmeğin yanında kola içerken biz ayran içiyoruz.
Ayran içiyoruz.
İşte biz bunu yaptığımız için zaten doksan litre sudan alacağımız ve her gün herkesin sekiz yüz lira bin iki yüz miligram ihtiyacı olan kalsiyumu biz bir kibrit kutusu kadar peynir yediğimizde ya da yarım kase yoğurt yediğimizde zaten fazlasıyla alıyoruz. E, potasyuma gelelim.
Doğru.
Bir tane elma yediğimiz zaman potasyumun tamamını alıyoruz. Peki bu evde mey- meyve eksik mi? Kuru baklagiller, yeşil yapraklı sebzeler, meyveler.
Yok, çok yani tüketiyoruz.
İşte bunların hepsi zaten olduğu zaman bizim suyumuzun pH'ı inanın altı buçuk da olsa bize zararı olmaz.
Evet, doğru.
Ama öyle bir algı oluşturuluyor ki biliyorsunuz algıyla insanları çok affedersin koyun sürüsünü güttüğün gibi güdebiliyorsun.
Evet. İşte o dedi, evet. Bizler çok fazla uyan insanlar değiliz, o algıya ben çok inanmam yani.
Evet. Evet, doğru.
<chuckles>
Doğru. Bilinçli olunca öyle oluyor. Teşekkür ediyorum Necla Hanım. Çok sağ olun. Kapatabilirsiniz.